Merhabalar. Korkmaz Ailesi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dedim günlerden pazartesi daha fazla ara vermeden şöyle bir video başlatayım. Birkaç gün böyle ara verdim mi ondan sonra yese hiç böyle canım istemiyor. Soğuyorum resmen. Dedim sıcağı sıcağına hemen devam edeyim kaldığım yerden. Evet hafta sonu birazcık dinlendik. Cumartesi düğün vardı. Düğüne gittim. Ondan sonra pazarda bir şey çekmek içimden gelmedi. O yüzden dedim bir ara vereyim. Pazartesi başlarız. Genelde böyle dışarılara gittiğimde açılış yapmayı unutuyorum. Dedim önce bir açılışımız olsun. Sonrası Allah kerim bakalım ne gelirse şansımıza. Ben genelde böyle ekstra şey yapmıyorum. İşte şunu çekeyim, bunu çekeyim. Hiç ayarlı bir şey yapmıyorum. Gelişi güzel. Ne gelirse öyle onu çekiyorum. Evet arkadaşlar. Allah'ı 20 yıldır Almanya'dayım böyle bir şey görmedim. İnanın bizim buralarda şu an bir sinek var. Beni <laughs> normalde de mesaj yazmıyorsanız bugün yazarsanız sevinirim. Sizin yaşadığınız yerlerde de var mı bu sorun? Niye böyle oldu anlamadım. Var ya resmen sinekten durulmuyor. Şurada mutfağımda falan birçok yerimde sinekliğim var. Bir kapıyı açalım kapıdan hemen içeriye nasıl giriyorlar? Böyle anlatamam yani büyük büyük sinekler. Daha önce böyle hiç karşılaşmamıştım. Ben sanıyorum ki sadece bizim evin oralarda var. Dışarıya çıktım, alışverişte olsun, yollarda olsun. Her yeri inanılmaz bir sinek sarmış böyle. Hatta dün dedim ki kalk şöyle terası dedim. Köpürte köpürte iyice oğluyum, her tarafları yıkayım. bakarsın dağılırlar. İnanın bir saat boyunca temizlik yaptım terasta, halıları kaldırdım. Masa, sandalye, yerler ne varsa. Bir saat tam böyle bol bol şeyle suyla yıkadım her tarafı. Yine aynı. O yüzden bir yazın bakalım. İnanın çok merak ettim. Tek burada mı var? Sizin yaşadığınız yerde mi var? Hatta eşime diyorum ki Türkiye'de olsa diyorum hemen bir belediyeden anons yapıyorlar. Böyle sinek falan olduğunda dışarıda ilaçlama oluyor. Gidip diyorum şikayet edeceğim belediye başkanına. Her yeri sinek bastı bir ilaçla diyor. O da burada öyle bir şey yok diyor. Vallahi şu an kamera yanında bile gelebilir yani görebilirsiniz. Bu nedir ya Allah'ım yarabbim. Hiç sevmediğimiz şey başımıza geldi. Neyse böyle. Ne olsun bakalım. Terasım temizlendi. Yalnız Afrika'ya gidemiyoruz ama Afrika'nın işte tozuymuş. Afrika'nın sıcağıymış. Onlar her şeyi bize bulup geliyorlar. Semih diyor ki anne sen terasları sabunladın. Her yeri yıkadın ama diyor. Çarşamba günü tekrar Afrika tozu gelecekmiş diyor. Bakın dolandı yine tepemde. Ya bir o kadar sinir oldum ki var ya. Neyse. Çarşamba günü Afrika tozu gelir. Perşembe'ye yine temizlik yaparız. Böyle ama merak ettim gerçekten ya. İnanılır gibi bir şey değil. 20 yılda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bunda da vardır bir hayır. Her hayırda bir şeyler. Her şerde de bir hayır vardır diyoruz. Hadi bakalım. Birazdan tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Hazırlandım. Dışarıda. Sizler için çekim yaparım. Daha saatlerimiz şu an bayağı bir erken. Birazdan görüşürüz. Şu cam galiba hmm, cammış evet koruması için ama evet şöyle 4 kişilik bir tane teras takımı var. Şu karşısı gördüğünüz gibi iki kişilik şöyle bir tane var burada tek kişilik ondan sonra aynı burası da böyle şöyle 4 kişilik masasıyla beraber fiyatı şöyle 600 euromuş. Güya 1000 eurodan düşmüş işte. Ama küçük. Şurada da klasik var her zaman olduğu gibi. Bunların fiyatları değişmiyor. Her yerde aynı. Şöyle biraz daha küçüğü. Bakın şöyle yapı olarak küçük tabii ki. Onun fiyatı da şöyle 200 euromuş. Bir de masası var şöyle. Evet. Güzel ama benim istediğim böyle tekli tekli değil. Teklif çok fazla yer zapt ediyor. Şöyle köşeli takım olursa daha bir güzel oluyor. Bir bakalım şurada neler varmış. Bu da böyle tekli olan. Onun fiyatı da şöyle 130 euro olmuş ama Pek fazla şeye benzemiyor, kaliteli bir şeye. Evet, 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 evet. Devam bakalım neler var. Şöyle az önceki bakın, bu şekildeymiş. Bunlar aksiyonda da var, her yerde var yani şu takım. Parası da aynı aşağı yukarı. Nasıl Semih, hangisinden? böyle mi olsun diye. Sağlama benziyor ama Abi. değil mi? Ya. Şöyle 50 euro yamış böyle. Ondan sonra ondan o iyi olmuyor ya. Artık zor öyle varmış bak. Altın. Evet o iyi olmuyor ben da. Sağlam olsun annem. Onlar hemen Anne. Hani... Biraz şey oldum kırılıyor ayakları. Sağlam bir şey ya olsun. Ya bu ya bu. Ya 18 euro. Şu 50 euro olan sağlam değil mi? Bir tane şöyle var da bunlar yeterli mi bilmiyorum ki şöyle az yeri zapt ediyor ama kaç önemli olan şey olması iyi bir hava vermesi bir şey, hmm, 20. evet onlar da öyleymiş bunlar farklı ne onlar marka. farklı o ikisi hepsi dur bakalım şu diğerine bakalım sağlam olana şu 50 euro olana bakalım da bu şeydekinden galiba değil mi aksiyondakinden Bu sene soğuktan dolayı baya bir fidalar hep böyle ölmüşler yani gittiğim yerlerde. Bakın normalde kocaman kocaman olurlardı. Şöyle soğuk kurmuş hepsine de. Şöyle burası güzel. Bu da annem domatesiyle patatesi benziyor aynı şeyi. Değişik bir domates galiba. Baksana. Yapraklar aynı patates gibi görünüyor. Şöyle bunlar da fiyat olarak 79 kuruşa tanesi. Şurada kabak varmış. 99'a. Kızartma kabakları. Evet. Hemen şöyle eve geldim. Alışverişlerimi yerleştirmeden. Havada inanılmaz güzel. Nefes nefese kaldım. Koşturmaktan. Şöyle pizzalarımız var. Geçen de almıştık bunlardan. Geçenki videomda bunu Böyle şeyini hamurunu ince olandan diye söylemişim. Yanlış şurada yazıyor bakın böyle. Aslında bunun hamuru kalın. Kalın hamur ama içerisi böyle boş. Ee, çok fazla şey yok. Hafif bir hamur böyle. O yüzden tekrardan aldım kahvaltıdan. Tanesi 2 euroya. Yine aynı devam ediyor. Reklamda. Balıklı. Şöyle peynirli. Gerçekten doyurucu. Onlardan aldım şöyle havuç aldım yine de evde bulunsun artık kıştaki gibi çok fazla havuç tüketilmiyor ama işte bazen böyle aranıyor o yüzden havuç aldım şöyle mendilim kalmamış hemen mendil aldım bir tane toz ekmeği aldım ondan sonra şöyle bunları denemediyseniz ben zaten denedim memnun kaldım şeyleri sizlere söylüyorum yani başka bir niyetim yok söylememdeki alıp almamak herkesin kendine kalmış bir şey önce onu söyleyeyim Bunlar çok güzel oluyor. Böyle kahvelerin yanında falan. O yüzden bunlardan aldım. Şöyle Hindistan cevizi ondan da aldım. Ondan sonra şöyle Kaflant'tan iki tane ekmek aldım. Şöyle kendim kestim orada. Ekmekler de bu arada sıcakmış da bayağı bir buhar yaptı. Şöyle iki tane ekmek aldım. Ondan sonra şu ikiliyi Melik çok seviyor. Şu tuzlu mesela böyle hemen kraker gibi. Şu da aynı şekilde. Bakın böyle ülkerden Türk şeyi ama Kaufland'da yani. Böyle Kaufland'dan aldım bunları da. Şöyle komple hepsi Kaufland. Ondan sonra şöyle şunları göstereyim. Bizim çocuklar içerisinde böyle çikolata olanları seviyorlar. İşte çilek olanı var. Ondan sonra değişik meyveler de var. Onları meyveli şeyi sevmiyorlar. Genelde meyveli pastayı da hiç sevmezler. O yüzden böyle bunlardan aldım. Şöyle iki tane soğuk kahve aldım. Sonra şöyle balık her zamanki gibi iki tane daha aldım. Geçen de almıştım ama bunların hepsi bitti. Şunu Lidl'e uğradım. Ben Lidl'den başka yerinkini sevmiyorum. Lidl'e alıştım. Çok güzel bunlar böyle çok kaliteli. O yüzden şöyle sadesini ben seviyorum. Karışığını da evdekiler sevdiği için ikisinden de böyle aldım. Ondan sonra yumurta aldım. 10 tane evde vardı. Şöyle hep göstereyim. Mümkün oldukça L'leri almaya çalışıyorum ama çoğu zaman S ya da böyle M oluyor. O yüzden bir tane de ondan aldım. Şöyle pardon. Dikmanslar varmış. Dikmans aldım. Aslında bunların küçükleri daha güzel oluyor ama küçüğü yoktu bu sefer. Böyle büyük olduğu için dedim hadi olsun o da evde. Ondan sonra şöyle hemen aslında Türk da gidilecek arkadaşlar ama şimdi mesela Diyorsunuzdur, her zaman alışveriştesiniz. İnanın yani evde çocuk çocuk olunca bunlar alışveriş sayılmıyor, ıvır zıvır zaten şöyle gördüğünüz gibi. O yüzden şöyle kahvaltıda falan değişiklik olsun diye bu üçgen patateslerden aldım. Ondan sonra salatalık aldım bayağı bir. Bakın şöyle göz gezdirirseniz tencereye koyacak içerisinde bir şey yok, bir balıkla şey var, yumurta var. Gerisi böyle ıvır zıvır yani hemen yiyecek şeyler. Her ne kadar fazla görünse de o yüzden sık sık gidiyoruz. Yani alışverişe yapacak bir şey yok. Ben de seviyorum. Zaten Almanya'da başka ne var ki arkadaşlar. Akraban şeyin yok ki oradan oraya gitse. Alışverişte de, markette de derken öyle Rabbim sağlık versin. Biz de gidelim. Ben şikayetçi değilim bu durumdan. Öyle hadi bakalım. Ay, elimden düşürecektim. Neredeyse bir an. Evet şöyle bizim evin son zamanlarda favori pastasını 20-25 dakika fırından hemen böyle hafif pembeleşecek kadar fırında koydum. Ondan sonra çıkardım dışarıda. Bir 10, 10 ya da 15 dakika böyle soğudu. Sonra üzerine çikolatalarını hazırladım. Ondan sonra şöyle çerezlerimiz var. Annem masayı sildiniz mi? Evet. Sen götür git çatal falan çıkar tamam mı yanına? Hadi bakalım şöyle bir herkese herkes evde yiyelim içelim sohbet edelim her zaman biz akşamlar genelde bir arada olmuyoruz çocuklar ya öğlence oluyor ya bir şey oluyor biri evde biri çalışıyor derken bugün böyle dek geldi şimdi yiyelim sohbet edelim annem alsana şeylerimizi bulaşık makinesinden buradan bir bak çekmecede şurada bakabilirsin yeterince çatal var var orada bak küçük çatallarımız onlardan al hadi kızım